Kaç kişi var biliyor musun seni sevmek isteyen, seni böyle öpüp koklamak isteyen? Hiç değer bilmiyorsun. Hiç, hiç, hiç. Hiç bilmiyorsun. Da sustur. Susturma beni bak. Hep bunu, hep bunu yapıyorsun. Beni susturuyorsun. Kapatma ağzımı, sus. Kapatma ağzımı. Hep beni susturmaya çalışıyorsun sen. Duydun mu? Bak. Hep beni böyle susturmaya çalışıyorsun. Sen çok tatlı bir kedisin. Sen çok akıllı, uslu bir kedisin annem ya. Akıllı ve uslu bir kedi. Aa! Kız acıdı kız. Yatışın tatlılığını keşke görseniz ama şu an elimi atarsam elime saldıracağım. <laughs>